Evet, hayatta kalan dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Long Dark'a devam ediyoruz. Evet, son bölümde bu nenemizi bulduk. Sağ olsun bizi vurmadı. Ve şimdi buna yardım etmeye çalışacağız. Malzeme toplamaya çalışacağız bu bölümde. Yalnız üstümüzde bayağı eşya var. Biz buraya yerleşelim nene. Hem beraber yaşamış oluruz. Hem ben buradan merkez olarak e, arkadaşımı aramaya devam ederim. Bu saatte çalışmıyor. Şimdi o zaman nasıl, ne yapacağız şimdi tam olarak? Şuradan bakabiliyoruz mu? Ee, görevler nerede? Evet, çanta manta. Görevler nerede? Bosana. Daha çok malzeme. Aa, şuraya gitmeliyiz. Malzeme için benzin. Aa, benzin istasyonu arkadaşlar. Ama çok yük var üstümüzde. Biraz yükümüzü buraya bir yere dolaba bırakabilirsek şahane olacak. Sadece bir tane dolap bulmalıyım. Da baya karanlık. Şu yemeği de alırım ha. Ama daha sonra da alabilirim. Valla kibritimiz aslında... Bu ne? Yok yapma ya. Bunu kullanmak hiç istemiyordum. Belki bu kurtları... Ah be. Gitti. Yapacak bir şey yok. Korkma sakın. Flare gun elimde var. Biraz ışık yaptım. Eşyalarımı yerleştirmek için ışık lazımdı. Şöyle bir yukarıda bakalım. Bir tane dolap bulursak ya da bir oda, oraya yerleşiriz. Şu oda olur mesela. Şu dolabı da alırım. Da. Bu elimizde olunca hiçbir şey yapamıyoruz. Kapat. Fırlat. Heh, şurada biraz ışık yapsın. Ha, ha bu dolaba hiçbir şey koyamıyor mu? Yok, bunlara hiçbir şey koyamıyoruz. O zaman gel bakalım. Başka odaya bakmalıyım. Bir oda daha var mı? Var. Sandığı aç. Bu nenenin odası herhalde. Buraya hiç girmeyelim. Bizi vurar yoksa. Bizi vurursa da sıkıntı olur. E bizim dolabımız yok burada. Başka ev mi kapmalıyım? Ya depo vardı ya kapının önünde. Oraya koyarız. Aynen. O zaman kapının önündeki depoya her şeyi koyalım lazım olan şeyleri. Benzin istasyonuna bir gidelim. Şu depoda. Şimdi lazım olmayan şeyleri buraya koyuyoruz. Hepsini taşı. Evet, baya bol bol malzeme var. Şunları da koyalım. Bak hepsini koyabiliyor mu? Hepsini taşı. O zaman hızlı şekilde hepsini koyalım. Gerekli olanları da geri alırız. Öyle yapalım.
Şimdilik üstümüz hafiflese iyi olur. Çünkü belki daha çok hep, e, eşya buluruz. Burayı yerleştirip depolarız. Onun için böyle bence daha mantıklı. Onun için her şeyimizi buraya koyalım şu anlık. Çok şey kaldı mı ya? Hepsini taşa. Ama bu, bu, bu ne demek? Bitki çayı. Şu yıldız olan. Halen bakmadım arkadaşlar. Herhalde bozulma tarihi gibi bir şey. Ya da durumu. Galiba öyle. Şimdi gerekli olan birkaç şeyi beraberimizde götüreceğiz. Mesela şunu götürebiliriz. Yani biraz içecek olsa yanımızda iyi olur. İçecek bir de yemek. Şu balığı da götürebilirim. Ee, şöyle bakalım. İçecek de birkaç tane götürebiliriz. Yalnız bu düşük olan nardan alsak daha iyi. Bu seksen dokuz mesela. Şunlar düşük. Var mı daha? Bu da yüksek. Başka da bir şey lazım değil. Baltaya, baltayı mı attık? Balta da lazım. Ee, baltadan hariç. Su durumumuz nasıl? Su da götürelim. Kilo sekiz. Bence yeterli. Kurt sesi geliyor yalnız. Kurt sesleri geliyor. Tamam. Bu kadar yeter. Dur bir saniye. Üstümüzde eşya var mı? Abi üstümüzü soymuşuz. Ee, eşyamız. Eşyalarımız. Ah pardon ya. Bu ne? Sağlam beyzbol şapkası. Bu fazla ısıtmıyor. Çoraplar, moraplar. Vallahi donacağız yoksa. Şimdi bu elbiseleri alalım mı? Neden diyeceksiniz? Üstümüze birkaç şey giymeliyiz. Hmm, şunu da al. Var mı daha başka bir şey? Yok gibi. Ee, üstümüze ne giyeceğiz? Adam donuyordu ya. Biraz gidip ısın, ısınalım. Isınalım. Hava ama kararıyor. Sıkıntı olan o. Ha bak ömür boyu ısınıyor. Hep sıcak kalıyormuş bu. Okey, biz biraz ısınırken bakalım bize lazım olmayan elbiseler. Çorap iki tane var. Şapka mapka var. Peki üstümüzde olmayan eşyaları nereden anlayacağım? Ee, he, aa bak şu ok işaretleri.
Ee, kaza yaptığından giydiğin bere sıfır sekiz sıfır üç. Vallahi bizimki daha iyi. Bunu niye giymişim bilmiyorum. Ama bu daha az ıslanıyor. Yoksa ikisi de mi üstümüzde, bir saniye? Yok, bunu, bunu değiştirmek istiyorum. Bizimkisi hangisiydi? Basit örme, na na na. sıfır sekiz sıfır dört sıfır sekiz. En mantıklısı bu. Giy. sıfır beş. Tişört sıfır beş sıfır dört. O zaman bu kalsın. sıfır bir sıfır dört. Ee, bunu niye giymiyorsun? Şunu giyin. Bakalım. Ee, bundan hariç başka yok. Çorap sıfır dört. Tamam, bunlar iyi gibi. sıfır dört sıfır bir sıfır iki. Şunu mu giysek? Giy. Ayakkabı sıfır dokuz sıfır yedi. O zaman şu kalsın. Ee, tamam, geri. Evet, ısındık. Çıkabiliriz. İnşallah hava kararmadı. Karar. Ya da şunu da alalım. Bunun durumu ne? Fazla iyi değil. Ama çıkalım. Çünkü üstümüzdeki çoğu şeyi atmış olduk. Vallahi karanlığa kalmayalım da. Ee, şunu bırakıyoruz. Şunu bırakıyoruz. Şunu bırakıyoruz. Şunu da bırakıyoruz. Tamam. Ha, şu ayakkabıyı da bırakıyoruz. Tamam. Vallahi karanlık. Benzin istasyonu şu sol taraftaydı herhalde. Köprü burada. Aynen sol tarafta kaldı. Gidebiliriz. Durumumuz şu an iyi. Rüzgar da yok. İyi gözüküyor ama biraz arkadan gitsek daha iyi olur. Kurtlar sanki bu şehir ortasında, merkezinde daha çok dolaşıyor gibi. Şöyle yavaştan benzin istasyonuna doğru yol alalım artık yavaştan. Vallahi flare gun da bitti sayılır. Şu yukarıdan bir bakabilsek. Ha, buraya çıkılmıyor. Okey.
Vallahi flare gun da bitti. Orada ışık mı yanıyor? Flare gun bitti. Var mı başka? Bir şey yok. Başka ışık şeyimiz yok. O zaman biz hızlıca gidelim. Evet, benzin istasyonuna geldik. Orka benzin, benzin istasyonu. Balina adı koymuşlar. Ha bak, benzin bitmiş. Onun için çarpı atmışlar. Herhalde dünyanın sonu gelince böyle yapıyorlar. Orka benzin istasyonu. Işık yanıyor içeride yalnız ha. Kilitli. Şöyle bir girelim. Fazla bir şey görünmezse de. Şuraya bir bakıyoruz. Vallahi içeri gidelim. Çok karanlık. Ama ışık var. Kapıyı aç. Biri olabilir burada. Işık var gibi. Evet, biri var. Selamünaleyküm. Noel Baba. Merhabalar.
Well, another stranger.
Pekala. Bir yabancı daha. Kasabadan mı kaçtın?
You escaped the town.
Escape the town?
Kasabadan kaçmak mı?
No, I just arrived.
Hayır. Daha yeni geldim.
Not a refugee from the highways, then.
O zaman otobandan gelmiş bir mülteci değilsin.
You look weary, traveler.
Çok yorgun görünüyorsun, gezgin.
Come, warm yourself by the fire.
Gelip ateşin yanında biraz ısın. Sen kimsin?
Who are you?
I'm nobody, but you can call me Methuselah.
Hiç kimseyim ama bana Metuselah diyebilirsin.
I'm here to witness the passing of an age.
Bir çağın geçişinin şahit olmak için buraya geldim.
What do you mean, the passing?
Geçiş derken ne demek istedin?
Don't you see the sign?
İşaretleri görmüyor musun? Ne işareti arabalar? Garip. Kasaba. Astrid. Arabalar. <clears throat> Tüm bu arabalar neden durmuş ve öylece bırakılmış biliyor musun?
Any idea why all the cars are stalled and left behind?
They all stopped running.
Hepsi bozuldu. İnsanlar da onları bıraktı.
People abandoned them. Nothing but metal coffins now.
Şu anda sadece metal biri tabut.
You always this cheerful?
Sen hep bu kadar neşeli misin?
My heart aches for you, stranger.
Kalbim senin için gözyaşı döküyor yabancı.
My days are nearly finished.
Benim günlerim artık neredeyse bitti.
But you'll have to live with what remains.
Ama sen geriye kalanlara yaşamak zorunda kalacaksın. Aynen öyle, garip. Sen garip bir biçimde tanıdık geliyorsun ihtiyar.
You seem oddly familiar, old man.
Noel Baba dedim ya.
Is that right?
<laughs> Bu doğru mu? <laughs> Evet, bütün bu yerde tuhaf ve boş geliyor.
This whole place feels strange and empty.
The quakes changed everything here years ago.
Depremler yıllar önce buradaki her şeyi değiştirdi.
Great Bear's back was broken, and it's been laid low ever since.
Great Bear'in arkası yıkıldı ve o zamandan beri mahvolmuş duruyor. O zaman burada hala ne yapıyorsun?
Then what are you still doing here?
Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I?
Buraya bir kıyametin kıyametin ne şahitlik etmeye gelmedim.
No one thought the world would end this way.
Dünyanın sonu böyle geleceğini kimse bilmezdi.
But how could they not have seen?
Ama onlar bunu nasıl görmediler? Belki de sadece fırtınadır, güç kesintisidir.
It's probably just a storm. Power failure.
Emin birkaç güne kadar her şey normale dönecektir.
I'm sure everything will be back to normal in a few days.
I'm not sure anything will ever back to normal.
Hiçbir şeyin normale döneceğini sanmıyorum. Hmm, acaba kıyamet mi kopmuş burada, ne olmuş? Bence o adamların bir işi var. Bir de bu e, Astrid'in getirdiği valizin içinde bir şeyler var. Aslında açabilsek her şeyi çözeriz de <laughs> açamıyoruz. Kasaba. Bu kasaba neresi?
What is this town?
Hiçbir haritada gördüğümü hatırlamıyorum.
I don't recall seeing it on any maps.
This is Milton.
Burası Milton.
<laughs> Paradise Lost.
<laughs> Kayıp cennet.
It's a town of the old world, discarded, left behind.
Eski dünyaya ait bir kasaba. Gözden çıkarılmış. Arkada bırakılmış.
You won't find much hope.
Çok fazla umut bulamam, bulamazsın.
I need to find my friend.
Arkadaşım bulmam gerek.
I'm not sure you'll find any friends here.
Orada hiç arkadaş bulacağını sanmıyorum. Astrid'den bahsedelim. Arkadaşımı arıyorum.
I'm looking for my friend.
Uçağımla kaza yaptığımda arkadaşım yanımdaydı.
She was with me when my plane crashed.
Ama sanırım can, canlı çıkmayı başarmış.
Looks like she must have made it out alive.
Burada geçen birini gördün mü?
Have you seen anyone pass by here?
Birçok kişi geçti.
Many people have passed.
Hepsi de kasabaya gitti.
All have gone into the town. I haven't seen any.
Hiçbirini geri geldiğini göreme, görmedim. Bu kadar mı yani? Başka bir şey demiyor mu?
Go safely, and good luck to you.
Sağ salim git. Bol şans.
I hope you find what you're looking
Umarım aradığın şeyi bulursun. Bulamadım henüz. Ben aslında buraya birkaç malzeme almaya geldim. Şu kahveni alırım. Hmm, kahve. Sağ olasın Noel Baba. Hediyelerin bol olsun. Ha bu, bu da sopası herhalde. Gezme sopası. Ee, ne yapacağız şimdi? Muteş o.
for. Go safely, good luck to you.
Sağ salim git, bol şans.
I hope you find what you're looking for.
Gün aynısın diyor. Umarım aradığın şeyi bulursun. İnşallah. İnşallah buluruz. Yalnız burada ne yazıyor? No cash. E, no more cash. Karton kutusu geri. Vallahi biraz ışık olsa var ya daha iyi olur ama fırtına feneri. Vallahi bu işime yarar. Ben bunu kullanabilir miyim? Vallahi kullanırım. Hadi yak abi. Hop. Yanmadı. Ve yandı. Oh be. Rahatladım.
Ama gazı az. Buna gaz doldurmalıyız. Ha, ben burada birkaç şey alırım. Çünkü nene zor durumda. Onun için buradan birkaç tane eşyanı götüreceğim. Karton kutusu geri. Abi biraz acele etsem iyi olur. Gazım bitecek. Kasa. Aa. Uuu. İçindekileri istiyorum. Tuzlu kraker. Vallahi biraz aç bırakacağım seni burada ama artık sen bulursun. Hayatta kalmayı öğrenmişsin gibi. Karton, gazete. Şu ne? Kuru et. Iı, var mı daha burada hızlıca ne bakalım, gazımız bitecek yoksa. Oo, baya burası marketmiş. Benzin istasyonu doğru ya. Unutmuştum. Ne soygun mu yap dedi, ne dedi bu? Evet. Aa, yok, soğutucuyu aç. Bu baya içecek arkadaşlar. Biz iyi ki de üstümüzü boşaltmışız. Aa, bir saniye. O neydi? Ha, gaz şeyi kapatacak. Okey. Şunlara bir bakalım. Var mı bir şey içinde? Boş çıktı. Buzdolabı kapat. Şurada da bir su şişesi var. Var mı daha yerde bir şey? Vallahi gazımız az kaldı. Acele etsem iyi olacak. O neydi? Ha, gazı yine kapatacaktı. Evet, burada bir içecek otomatiği. Şahane yemek. Şunu da isterim yalnız. Ha yok, yemek değilmiş. Şu aşağıda kutu kahve. Ee, var mı daha burada gözden kaçırdığımız bir şey? Acele etsem iyi olacak. Çok az kaldı gaz. Ne? Kuru etme bir şeyler gördüm orada. Balık. Biraz acele ediyorum. Al. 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 El arabası. Kullanabilir miyim? Yok. Var mı daha burada bir şey? Yok. Ama acele edeceğim. Acele edeceğim. Kürek. Kırabiliyor sadece. Ha, burada da var. Aa, bitiyor, gaz bitiyor. Var mı daha? Yok, bu kadar. Bu kasanın arkasına da gidebilirim. Kasa. Ha, gazı bitmeden söndürdük. Ama tam her şeyi keşfetmedik maalesef. Bu ne? Great Bear Orca benzin istasyonunun marketi notu. Great Bear adasında Orca benzin istasyonunun içine genel bildiri. Ana kara dağıtım merkezlerimizden yeterli miktarda ve zamanında teslimat sağladığımız için malzeme teslimatlarının sıkılığın, sıklığını üç ayda bir düşürmek zorunda olduğumuzu üzü-, üzülerek bildiririz. Bu nedenle yerel tedarikçiler kullanım üzerine getirmiş olduğumuz sınırlamaları hafifletiyoruz. Bu durum sadece uzak konum, konumlarımız içindir. Aha, bitti gazımız.
İşte bu <laughs> bundan şey diyordum. Anakaradaki tüm Orka benzin istasyonu mallarını onaylı te- tedarikçilerden almaya devam etmek zorundayız diye bir not var. Bunu da alalım beraberimizde. Ama yakmak istemiyorum de yakacak bunu herhalde. Hiçbir şey göremiyorum. Vallahi sıfır. Vallahi şu arkaya baktık arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Keşke o gaz şeyimizi beraber alsaydık. Bilseydim alırdım da. Vallahi hiç aklımda yoktu. Gaz şeyi. Ya da burada bir yerde bekleyeceğiz işte. Yapacak bir şey yok. Yok mu bizim başka... Kibrit de almadık ki ya. Buna, buna ısı katsam. Ya da boşver. Gazlanmamız da bitti. Geri dönemeyiz de gece oldu. Yatak var mı burada usta? Karton kutusu. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor ki. Sıkıntı. Bu arkaya doğru ne kadar gidebiliriz? Şöyle bir bakayım. Bayağı gidiyor. Buzdolabı kapı. Ne? Geri mi dönsem ya? Ama burada bir... Bir saniye. En iyisi bir göreve bakalım. Bir göreve bakalım. <clears throat> Ha, nerede bakıyorduk? Şurada bakıyorduk. Ee, Bozana için dışarıda çıra deposuna doldur. Ne? Bozana'nın dışarıdaki çıra deposuna doldur. Bizim eşyalar. Aa. Demek ki onun içinmiş. O zaman eşyalarımızı güne çıkarmalıyız. Bozana için buzdolabına gıdalar doldur. sekiz bin. Gıda. Ee, sekiz bin gıda. Doğru mu okuyorum? O zaman geri dönelim arkadaşlar. Burada yapacak başka bir şey yok. Yarın geliriz. Dur bunun etrafına bir bakalım. Zaten sabah oluyor herhalde. Hmm, hmm, hiçbir şey yok. Yalnız buradan her yer ışık gibi gözüküyor. İçini niye dolanamıyorum? Adam burada. Ateşi yakmış. Peki bu ateşi burada yakmış. Hava nasıl alıyor burası? Adam ha şuradan gidiyor. Yoksa adam burada zehirlenip ölürdü ya. Biraz saçma olurdu.
Bak şu arkada da bir şeyler var. Biz burayı gezmiştik demin ya. Ne kalas. Vallahi her şeyi aldık herhalde. Gidiyoruz. Kurtlara görünmeden geri dönmek istiyorum. Hmm, biz şu taraftan geldik herhalde. Hiç olmazsa şu gaz lambasını güne doldururuz. Ve geldiğimiz gibi evlerin arkasından gideceğiz yine. Bu ne, mezarlık mı? Yok. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ha, benzin deposu da. Vallahi kurt önüme çıkmazsa sevinirim. Evimiz nerede? Şu yukarıda. Az biraz tepede kaldı, öndeki tepede. Biraz dinlenelim şimdi, biraz daha koşabiliriz. Evet, geldik sayılır. Şu posta kutusuna da bakabiliyoruz mu? Tüfek mermisi. Oo. Depo nerede dedi? Şurada da. Biraz gaz. Ha, bak şu bize lazım. Herhalde bu da. Geri. Girelim içeri bir. Bir sıcağa girelim arkadaşlar. Orada bir bakarız bunu nasıl dolduracağımıza. Selamünaleyküm ana. Ben geldim. Ee, şimdi gaz lambası kullan, eylemler at, kullan. Yak, yerleştir. Ha yok. İptal et, döndür, yerleştir. Yok, iptal et. Yok yok, bir saniye, bir saniye. E, benim geri alıyorum. Space kuşan. Yerleştir, yak. Olmuyor. Biz buna gazı nasıl dolduracağız? Ateş yakmaya yardımcı olmak için tasarlanmış düşük... Aa, bu değil o zaman ya. Bu değil. O zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Buna da bir dahaki bölümde bakarız. Burada gecemizi geçiririz ve belki gündüz vakti de bir benzin istasyonuna göz atarız. Bakalım artık. Sonra bu ana için gereken malzemeleri toplayıp buzdolabına da yemekleri koyup yanına geliriz. Belki o zamana kadar bir şeyler hatırlar. Ama onu da bir dahaki bölümde göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.